28 Eylül Pazar günü tek maç tahmini ile birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak sizlerle paylaşıyoruz. Fenerbahçe Antalya Spor maçı. Hemen şunu belirteyim arkadaşlar. Kanalımızda vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi düşüncelerimizi, kendi analizlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Sizden de istediğimiz kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basmanız arkadaşlar. Hem Spor Toto'da hem de iddaada her türlü tahmini bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Sizden ricamız kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basmanız arkadaşlar. Söylediğim gibi her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşıyoruz. Fenerbahçe Antalya maçı. Ya Fenerbahçe'de işler iyi gitmiyor. Yani şu anda kopuk adeta, oyuncular maçta değiller. Sahayı bırakmış durumdalar. Garip bir yani özellikle son birkaç maçtır ciddi bir düşüşte Fenerbahçe. İşte Kasımpaşa maçı, hafta içinde oynamış oldukları Zagreb maçı, yani oynamış oldukları futbola gerçekten de akıl sır erdirmek neredeyse imkansız. Aslında kadro kalitesi oldukça iyi Fenerbahçe'nin. Ama akılları sanki oyuncuların maçta değil gibi. Antalya'ya baktığımızda bu sezona çok iyi bir başlangıç yaptı. Yani Emre Belözoğlu'yla Antalya'nın kumaşı tutmuş gibi. Ya Fenerbahçe'nin kendi sahasında ben bu sefer kazanacağını düşünüyorum ama yani Antalya burada bence Fener'e gol bulacaktır. Hatta bir sürpriz <laughs> çıkarsa da şaşırmam. Onu da belirteyim yani. Bu yüzden ana tercihim karşılıklı gol var. Yani Antalya'nın gol atacağını düşündüğüm için Fenerbahçe kendi sahasında atacaktır yani. En az bir tane atar diye düşünüyorum zaten. Hatta en az iki tane atmasını bekliyorum Fenerbahçe'nin. Ama Antalya'nın burada golü özellikle oldukça değerli bence. Günün tek maç tahmini Fenerbahçe Antalya Spor karşılıklı gol var. KG var ve üst alternatif bahis olarak değerlendirilebilir. Onu da belirteyim. Yine Fenerbahçe'ye oynayacak olanlar bence 2.5 üstünde. Çünkü Fenerbahçe'nin en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Antalya'nın da gol atacağını varsayarsak 2.5 üstünde bir seçeneği yine alternatif bahis olarak değerlendirilebilir. Ya da KG var ve 1, bunun oranı daha da yüksektir. Alternatif olarak değerlendirilebilir ama ana tercihim Antalya'nın golünü de alarak karşılıklı gol var. Onu belirteyim. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. Güzel bir gün olur inşallah hepimiz için. Hepinize tekrardan bol şanslar.